Merhaba arkadaşlar, bu iki hikayenin adı Gece Aydın. O gün öğretmen sınıfa gelmişti ve ilk sorusu şu olmuştu. Pirincin taşlarını neden ayıklarız? Targut söze girdi. Dişlerimiz için. Ama öğretmenin Targut dedi ki dişlerimizin sağlığı için. Ama öğretmen bu soruyu başka bir soru bekliyor, sonuç bekliyordu. Sonra öğretmen dedi ki pirincin taşlarını ayıklıyoruz. Çünkü pirincin taşlarını ayıklamazsak ve dişimizle onu ısırsak dişlerimiz kırılır. Dişimiz kırılır dedi diyordu öğretmen. Sonra o akşam, yani o sabah eve dönüyorlardı. Selazi eve girmişti. Yemek yiyeceklerdi. Selazi eve girmişti. Yemek yiyeceklerdi. Sonra bir anda elektrik kesildi. Yemeklerini mum ışığıyla yemek zorunda kaldılar. Sonra mum ışığında yemek yerken muhabbet ediyorlardı. Muhabbet ediyorlardı. Küçükken annesi nasıl biri, babası nasıl biri, onunla alakalı konuşuyorlardı. Annesi küçükken çok haylazmış. Mesela kıyafetleri hep yırtık park ediyormuş. Sonra kıyafetleri hep yırtık yırtık eve dönüyormuş annesi. Selazi'nin annesi böyle küçükken böyle haylaz olması Selazi'nin komiğine gidiyordu. Babası da küçükken zayıf, o kadar da konuşkan olmayan biriymiş. Şimdi Selazi onu göbekli ve konuşkan olarak tanıyor. Sonra Selazi'lerin kapısı çaldı ve babası sofradan bir mum alıp kapıya yöneldi. Gelen kişi Selazi'nin arkadaşı Targut'un babasıydı. Sonra dışarıya çıktılar. Herkesin elinde mum gibi bir sürü şeyler vardı. Herkes elektrik kesikliğinden dolayı dışarıdaydı. Sonra Köyde jeneratör gitmişti. 5 gün boyunca elektrik olmayacaktı. 5 gün boyunca elektrik olmayacaktı. Sonra 5 gün elektrik olması çok fazlaydı. Ama ilden 5 gün sonra ilden iki tane jeneratör alacaklardı. Bu iki jeneratörle elektriklerinin bir kısmını elektriklerinin bir kısmını karşılayacaktı. Ve elektrik çoğu zaman gitmeyecekti. Gitmeyecektir. Ve bunun için 5 gün beklemeleri lazımdı. Herkes evlerine dağıldı. Herkes evlerine dağıldı. Ve herkes evlerine dağıldı ve bir sonraki gün Selaze'nin annesi sabah Selaze'nin annesi ona demişti rahmetli Ayşe teyzenin evinden bir şey almasını istemişti. Sonra o Selaze rahmetli Ayşe teyzelerine giderken bir görüntüyle karşılaşmıştı. Bir tane kız aşağıda bekliyordu ve iki tane kişi de ağacın üstünde duruyordu. Selaze onların yanına gitti. Kız ağaca tırmanamıyordu. Ama iki çocuk da ağaca tırmanmış bütün erikleri yiyordu. Selaze yine bir dal almış ve demiş ki çabuk o ağaçtan inin diye sopayı göstererek demiş ki çabuk ağaçtan inin demiş. Sonra çocuk bir tane arada iki çocuktan bir tanesi demiş ki bu ağaç bizim, sana ne demiş. Ama Selaze ağacın kimin olduğunu biliyordu. Yani ağacın sahibi onlar değildi. Ve onlar da hala erik yiyorlardı. Sonra Selaze elindeki sopayla ağaca tırmandı ve ağaç bizim diyen çocuğa bir tane geçirdi. Aslında sert vurmadı, sadece korkutmuştu. Aslında sert vurmadı, sadece korkutmuştu. Sonra Çocuklar ağaçtan ikisi de inmişti. Ve Selazi ağaca tırmanamayan kıza yardım ederek ona ağaca tırmanmayı öğretmişti. Aslında Selazi o kızı bir yerden tanıyordu. Sonra sen Hüseyin amcanın yeğeni değil misin diye sordu Selazi. Kız konuşmadı ve kafasını sadece evet kafasıyla sadece evet hareketi yaptı. Selazi sen beni tanıyor musun? Selazi sen beni tanıyor musun dedi. Kız yine evet işareti, kafasıyla evet işareti yaptı. Ve ağaca sonunda ağaçta erik yiyorlardı ikisi de. İkisi de erik yiyorlardı. Erik yerken kız bir peçete çıkarmıştı. İçinde de tuz vardı. Eriği tuzla yiyorlardı. Sonra ablası gelip dayanamayıp ve demişti ki ay çok romantik demişti. Sonra eve gitmişlerdi. Elektrik gelmişti bir anda. Ama Selazi hemen ama Selazi mum ışığında yemek yemek istiyordu. O yüzden ablasıyla bir plan hazırlamıştı. Şalterleriyle bir plan hazırlamıştı. Gidip tam yemek vakti şalterleri indireceklerdi evlerinin. Böyle bir plan yaptılar. Çünkü mum ışığında yemek yemezken annesi hemen sofrayı toplamak, babası da hemen haberleri izlemek peşindeydi. Bu planı yaptılar. Sonra yemek vakti gelmişti. Yemek vakti gelmişti. Selazi sofradan kalkıp elimi yıkamayı unuttum dedi. Elimi yıkamayı unuttum diyerek sofradan kalkmıştı. Sonra ablası ona kulağına demişti ki biraz annem direkt bir kere çağırınca gelme demişti ablası onun kulağına. Çünkü Selazi hiç annesi bir kere çağırınca gelmezdi. Sonra Selazi gittiğinde şalterleri indirmeye gittiğinde annesi ablasına demişti ki annesi demişti ki ben tuzu getirmeyi unuttum diye tam kalkacakken Selazi'nin ablası dedi ki ben tuzu getiririm dedi.
Tuzu getirecekken Seyyaze de oradaydı. Seyyaze'nin ablası tuzu getiriyordu. Seyyaze de elini yıkayıp Seyyaze de şalteri indirmeye gidiyordu. Ablası tuzu getirdi. Sonra Seyyaze şalteri indirdi ve yine mum ışığında yemek yediler. Annesi babasıyla yine muhabbet ediyorlardı. Zaman çok çok iyi geçiyordu. Tabii yemek bittikten sonra şalterleri yine kaldıracaklardı. Arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.